Merhaba arkadaşlar. Ben bugün kitabım, kitabımın, adı, nokta yok noktayı okuyacağım sizlere. Başlıyorum. Resim dersi sona ermişti. Ama Vaşti sanki oturduğu yere yapışmış gibi kalkamıyordu. Önündeki kağıt bomboş, Öylece duruyordu. Walt'ın öğretmeni eğilip boş kağıda baktı. Aa, kar fırtınasına yakalanmış bir kutup ayısı. Walt, çok komik ama ben resim yapamıyorum dedi. Öğretmeni gülümsedi. Bir nokta yap bakalım. O seni nereye götürecek? dedi. Vasti boya kalemini eline aldı. Öfkeli bir şekilde boş kağıdının ortasına bir nokta yaptı. İşte dedi öğretmenine. Öğretmeni kağıdı eline alıp dikkatlice inceledi. Hımm diye mırıldandı. Ardından kağıdı Vasti'ye uzattı. Şimdi bunu imzala dedi. bir süre düşündü. Pekala resim yapamıyorum ama altına imzamı atabilirim dedi. Ertesi hafta resim dersinde Vashti'yi bir sürpriz bekliyordu. Öğretmen masasının arkasındaki duvara bir resim asılmıştı. Vashti'nin çizmiş olduğu minik nokta onun noktası kenarları oymalı, yıldızlı bir çerçevenin içine yerleştirilmişti. Hmm, bundan daha güzel bir nokta yapabilirim dedi. Daha önce hiç kullanmadığı sulu boyut kutusunu açıp çalışmaya başladı. Vashti boyadı, boyadı, boyadı. Sarı nokta, yeşil nokta, kırmızı nokta, mavi nokta, mavi ile kırmızıyı karıştırınca mor renkli bir nokta yapabileceğini keşfetti. Vaşti renkleri birbirine karıştırarak sayısız noktalar yaptı. Vaşti minik noktalara minik noktalar yapabiliyorsa büyük noktalar da yapabilirim dedi. Kalın bir fırça kullanarak büyük boy bir kağıda daha büyük rengarenk noktalar çizdi. Hatta kağıdın etrafını boyayıp ortasını boş bırakarak kocaman bir nokta çizdi. Birkaç hafta sonra okuldaki resim sergisinde Washington'in çizdiği renkli noktalar sergilendi. Washington küçük bir erkek çocuğunun kendisine baktığını fark etti. Çocuk sen gerçekten iyi bir ressamsın. Keşke ben de senin gibi resim yapabilsem dedi. Vaşti tabi yapabilirsin diye cevap verdi. Benim mi? Ben mi? Ben yapamam. Cetvelle bile düz bir çizgi çizemiyorum. Vashti gülümsedi. Çocuğa boş bir kağıt uzattı. Çiz bakalım. Dedi. Çizgiyi çizerken çocuğun eli titriyordu. Vashti çocuğun çizdiği eğri büyülü çizgiye baktı. Ve sonra... Lütfen bunu imzala dedi. Evet bu kadar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.